Abi dünü unutuyoruz hemen. Bugün başlıyoruz yeniden dün yokmuş gibi. Dün gece zaten farm atamadık. Bölgesel bir internet problemi varmış. Yani seriden girelim. 5 tane Priest. Güzel. Boş çıktı. İkinciden de 32.5K. Bu da boş. Bu da boş. Bu da boş. Diğer dungeon'da görüşürüz. Şu dungeon'ı hızlı hızlı bitirelim ya. Boş çıktı. 32.5K. Hop. Yine 32.5K. Yine 32.5K. Al 32.5K. Yani bunların gibi boss da bizimki ne? Neyse diğer 32.5K'lık bir dungeon'a geçeriz ya. Orada görüşürüz. Bu dungeon'ın başında kayda basmayı unutmuşum. İlk boss'tan da 32.5K aldım. Her zamanki gibi. Şimdi ikinci boss'u keseceğiz. Bu da boş. Bu da boş. Evet. Hadi hadi. Verme. İtem istemiyorum senden. Teşekkürler. Elinize sağlık. Bu dungeon'dan da bir şey alamadık. Dördüncü dungeon'da görüşürüz. Dördüncü dungeon'a da girdik seriden hemen devam. Boss'larda görüşürüz. Hadi bakalım. Skill book'la başladık. Bu da boş. Her zamanki gibi. Bu da boş. Yine boş. Son dungeon'da görüşürüz. Evet, son dungeon'a da girdik. Deş atabilecek biri var mı? Adanalı bir deş sıyırır mısın kankam? Adanalı. Adanalı. Adanalı dünyada değil. Geldi. Ya. Bak Ogre'ye bak, oradan bana vuruyor.
Ya Allah'ım ya. Nasıl olacak bu iş ya? Bundan da hiçbir şey alamadık gene. Her zaman gibi. Da boş. 12 boss ve artık yani bir drop almamız lazım yani. Bir gündür. Bugün sadece bir skill book aldık. Yani nereye kadar böyle gidecek? Uzun zamandır da drop alan kimse yok. Bize verir herhalde artık ya. Vermeyecek. Anlaşıldı. Sağlık olsun. Son boss'umuz bugünkü. Skill'ler kaydı gitti. Ekran bir şey oldu. Bozuldu. Evet, bugünkü dungeon'dan hiçbir şey alamadık. Bir tane skill book'la kapatıyoruz. Dün hiçbir şey alamamıştık. Skill book bile atmadı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Diğer dungeon günlüklerinde görüşürüz.